Bir maçta uğradığı haksızlık sonucu futbola küsen bir takımın hikayesi. 1891-1949 yılları arasında Kuzey İrlanda liginde harikalar yaratan Belfast Celtic'in hikayesi. 1948 yılına geldiğimizde Belfast Celtic son 15 yılın 10'unda şampiyon olur. Jimmy Jones da bu takımın başarıdan başarıya koşmasını sağlayan en büyük golcüsüdür. Hatta Jimmy kulübüne o kadar bağlıdır ki İngiltere Ligi takımlarından Newcastle United'dan gelen teklifi kendi kulübünün stadyumunun ve altyapısının yenilenmesine yeterli olmayacağı için reddeder. İskoçya'nın efsane kulübü Celtic'le kardeş kulüp olan Belfast Celtic'in yeşil beyaz renkleri, misyonları ve amaçları bile aynıdır. İskoç Celtic gibi İrlandalı Celtic de Katolik Hristiyanlar tarafından desteklenir fakat şunu da not düşelim, Protestan taraftarlara da sahip bir kulüptür. İrlandalı kulübün ezeli rakibi, Protestan Hristiyanlar ve Kral yanlısı, Mavilerle lakaplı Linfield Futbol Kulübü'dür. İki takım arasındaki çekişme, İskoçya Ligi'nde Glasgow Rangers Celtic rekabetini aratmaz cinstendir. Kuzey İrlanda Futbol Ligi'nde 1. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Linfield hakimiyeti göze çarpar fakat 1919-1920 sezonuyla birlikte, Belfast Celtic fırtınası eser. Hatta bu hakimiyet öyle boyutlara ulaşır ki 1919-1948 yılları arasında Belfast Celtic 12 şampiyonluk kazanırken Linfield sadece 6 şampiyonluk kazanabilir. Son 6 senenin şampiyonu da Celtic'tir. Celtic'in gerisinde kalmak kraliyet yanlılarını, protestanları, Linfieldlileri hatta Londra sarayını çılgına çevirir. Stadyumunu büyütme planları yapan, yeni oyuncular transfer ederek büyümek isteyen Belfast temsilcisinin hakimiyetine son verilme vakti gelmiştir. 1948-1949 sezonu işte bu şartlar altında başlar. Belfast Celtic, Jimmy Johnson harika performansı sayesinde ligin zirvesindedir. Newcastle United oyuncuyu bir daha transfer etmek ister. Yeni teklif, Belfast Celtic'in stadyumunu büyütmeye yetecek miktardadır. Hem cimi hem de kulübü kabul eder ama bir şartları vardır. Birkaç hafta sonra Linfield'le yapacakları derbi maçından sonra yeni kulübüne katılacağını söyler. 27 Aralık 1948 günü Belfast Celtic, Linfield'in ev sahibi olduğu müsabakata sahaya çıkar. Windsor Park tıklım tıklım doludur. Maçın öncesinde ve maç boyunca dakikalarca ağır hakaretler içeren protestolara maruz kalırlar. Tribünlerin ateşi bir türlü sönmez. Hatta Belfast Celtic'in iyi oyununa daha da hiddetlenirler ve müsabaka devam ederken Tanrı Kraliçeyi korusun tezahüratları eşliğinde ellerinde sopalar ve demir çubuklarla sahaya dalarlar. Belfast Celtic'li oyuncuları öfkeli taraftar linç etmeye başlar. Polis gerekli müdahalede bulunmaz. Hatta rivayet odur ki bazı görevlilerin de bu lince katıldığı görülür. Bu linç sonucu Celtic'li 4 futbolcu ağır yaralanır. Yaralılardan biri de gol kralı Jimmy Jones'tur. Jones'un dizi ve kaval kemiği kırılmıştır. Kaburgalarında ve parmaklarında da pek çok kırık vardır. Taraftarın bu vandal eylemi sonucunda 4 futbolcudan 3'ü bir daha çok sevdikleri futbol topuna dokunamaz. Belfast Celtic kulübü adalet arar. Fakat ne yazık ki olayın sorumlularına bir ceza verilmez. Bunun üzerine kulüp Faşizmin Berlin sokaklarına gömüldüğünü zanneden milyonlarca insana gerçekleri anlatamamanın verdiği sancıyla bu kararı almak zorunda kaldık. Naziler yenildi ancak faşizm hala yaşıyor. Haklarını koruyamadığımız insanlara karşı duyduğumuz utanç karşısında tek yapabildiğimiz bu açıklamasını yaparak kendini fesheder. Yaşanan olaylardan sonra Linfield o sene şampiyon olur, kupasını büyük bir şölenle alır. Takip eden yıllarda 35 kez daha lig şampiyonluğuna ulaşır. Belfast Celtic 1949'da kapanır. Stadyumunu, kulüp binasını ve antrenman tesislerini satar. Satışlardan elde edilen gelir, saldırıda yaralanan futbolcuların tedavisi için kullanılır. Efsane futbolcu Gorkalı Jimmy Jones, 2 yıl süren tedavinin ardından yeşil sahalara döner fakat bir bacağı diğerinden 1,5 santim daha kısadır artık. Alt liglerde bir süre futbol oynayarak futbolu bırakır, 2014 yılında da vefat eder. Yaralanan diğer 3 futbolcuysa bir daha asla futbola dönemez. Belfast Celtic'in deyim yerindeyse intiharının ardından Belfast'taki Katolikler takımsız kalır. Sağda linç edilmiş bir kulüp, sonuçsuz kalan adalet arayışı, mezhep çatışması, faşizm. Lakin hepsinden önemlisi, intihar etmesine, adaletin terazisinde yanlış yerde yer almasına ve yok olmasına rağmen Belfast Celtic takımı efsane bir halk kahramanı haline gelir.